Tasavvufu nasıl anlamlandırıyorsunuz hocam? Tasavvuf ve tarikat. Tarikatlar tasavvufların mektepleri, okulları, eğitim merkezleri gibi hep tarih boyu bu işlevi görmüş. Ama içinde bulunduğumuz çağda hani bir sekteye uğradı, ilmi gelenekler hepsi bir sekteye uğradı. Kelam geleneği, felsefe geleneği, hadis geleneği, işte tefsir geleneği halk tabanında gündelik yaşamın sürdürülebilirliği, Müslümanlığın sürekliliği tasavvuf mektepleri üzerinden var olabildi. Fakat bunun da bazı sorunları ortaya çıktı. Yani hani önce Müslüman olursun, aynı zamanda insanın nefsini terbiye etmesi, daha kamil bir insan olabilmesi için bir yere, bir okula intisap edersin ve o ekolden beslenerek daha iyi bir insan olursun.
Niye zorluyorsun Muhammed Hocam? Danışma hizmeti almak diye bir şey yok mu?
Evet, aslında çok benzer.
Danışma hizmeti alıyorsun.
Tabii. Evet.
Yani dükkan açıyorsun, fabrika açıyorsun. Yaşam koçu diyorlar. Ondan sonra patronun yani bir çuval para verdiği danışman tutuyor, mali danışman tutuyor, piyasa danışmanı tutuyor.
Hı hı.
Ticaret böyle yürüyor.
Tabii.
Dini hayatımızda yürütmek için niye danışma hizmeti alıyor olmayalım?
Tabii.
Yani onun adını böyle koysak daha rahat ederiz.
Tabii. Evet. Şu zaten en çok onu gösteriyor hocam. Osmanlı'nın son dönemlerine kadar Anadolu'da da Balkanlar'da da çok tekke var. Ve böyle yüz binlerce mensubu olan tarikat daha az. Yani zaten bir insan 20 kişiyi en fazla irşad eder. En fazla yani. Ondan böyle bir sermayeye dönüşmesi, oradan siyasi güç elde etmek filan, bunun da olduğu zamanlar olmuş ama nedir tasavvuf? Mesela gerekli mi sizce? Tasavvufu nasıl görüyorsunuz hocam?
Tersten başlayabilir miyim?
Tabii hocam.
1400 senelik Müslümanlık tarihinde 2000'li yıllar kadar tasavvufa ihtiyaç hiç olmamıştır. Ve bu ihtiyacın artarak devam ettiği kanaatindeyim.
Bu elde var bir. Tasavvufa bugünkü kadar hiç ihtiyaç olduğu bir dönem.
Hiç ihtiyaç olmamıştır.
Yani bugünkü ihtiyaç olduğu kadar ihtiyaç olunan bir dönem olmamıştır.
Dönem olmamıştır.
Ve ikincisi de bu ihtiyaç her geçen gün daha da artıyor.
100 sene sonra var mı Allah için bir tasavvuf meşrebi bilen birisi diye aranılacak. Ve bunu Müslümanlar arayacaklar.
Evet.
Çünkü tasavvuf, evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 23 senesinde, Hulefai Raşidin döneminde, tabi'in büyüklerinin döneminde tasavvuf diye bir şey yok. Olması da mümkün değil çünkü.
İhtiyaç da yok hocam aslında. Zaten sahabe, her bir sahabe çağlara efendim.
İhtiyaç, niye ihtiyaç yok biliyor musun hocam? Sahabi ücretsiz Allah'ı tanıtıyor. Yemiyor, içmiyor, yediriyor, içiriyor. Tabi'in de öyle yapıyor.
Gönül rahatlatmak ve huzur bulmak isteyen randevusuz gidip İbn Mesud'u bulabiliyor. Örnek görmek istediğin zaman müthiş canlı örnek tabi'in Hasan Basri'yi görüyorsun. Ne yapacaksın tasavvufu tarikatı? Hayat tasavvuf ve tarikat zaten. Dolayısıyla Allah onlardan razı olsun. Ashab-ı kiram dönemi, tabiinin bilhassa özellikle büyüklerinin dönemi, tasavvuf daha sonra Hasan Basri'den sonra ışık vermeye başladığı için o büyük dönemini ayırıyorum. Bu dönem herkesin birbirinin velisi olduğu, yani evliya ba'dhum min ba'd, birbirlerine hep böyle velilik yapabildikleri menfaatsiz kardeşlik dönemi olduğu için tasavvufun getirmeye çalıştığı ruh var zaten. Daha sonra tasavvufun ilk bugünkü gibi ihtiyaç hissedildiği dönem Bağdat'ın parayla dolduğu dönemdir. Harun Reşid'in dönemidir. Ebul Atahiyeler filan onun için işte aktifler. Binaenaleyh biz tasavvufu Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında, ashab-ı kiramın hayatında aradığımızda öyle bir şey bulamayız. Var canım filan diyen komik olmaya gerek yok yani.
Tasavvuf zaten hayatın içinde. Bir tasavvufun mektepleşmesi yavaş yavaş hayattan Heh.
Kurumsallaşmaya ihtiyaç yok. Ne zaman kurumsallaştı? Alimler dünya nimetleriyle buluşan görüntü verdikten sonra Allah için İslam'ı gönüllere aktaran kadro ihtiyacı hissedildi. Tasavvuf budur.
Aynen öyle.
Bunu Allah için yapacak.
Yani o doğal olarak kurumsallaşma da kaçınılmaz oldu yani.
Kurumsallaşma yine ilk dönemde yok. Abdülkadir Ceylani'de kurumsallaşma yok hocam. Ama ne var? Kurumsallaşmış, binlerce asistanı olan bir kurum kadar büyük yürek var. Bu tasavvufun, tarikatın, çünkü biz tasavvuf diyoruz, millet tarikat anlıyor, tarikat diyoruz.
İkisi çok farklı şeyler.
Farklı şey ama biz ortak kullanmak zorundayız.
Evet.
Biz insanlara, ilmi bir araştırma yapmamış insanlara konuştuğumuz için burada ikisini eşit manada kullanan, iman ve İslam nasıl eşit manada kullanılıyor?
Hı hı. Hı hı.
Öyle kullanmak zorundayız biz.
Hı hı.
O ayrıntıya girersek sana da bana da çok vakitler lazım olur.
Hı hı.
Dolayısıyla tasavvufun menşei, yapmak istediği şey ve bugün benim çok muhtacız buna dediğim şey 200. seneden itibaren var.
Hı hı.
Ama ilk 200 senede yok.
Hı hı.
İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin tasavvufla bağlantısı sonradan icat edilmiş bir şey.
Hı hı.
Ömrü teheccüde geçmiş bir insanın, yani kim?
Zaten tasavvufun içinde.
<laughs> Ya tasavvuf o zaten.
Evet.
Tasavvuf o. Mesela Ebu Bekir radıyallahu anh işte Nakşiliğin özüdür.
Hı hı. Hı hı.
Yani Osman neyin özü o zaman? Radıyallahu anhum cemiyen. İbn Abbas neyin özü ya? Buna hiç ihtiyaç yok. Yani tasavvuf ithal ve yapay bir kurum değil ümmetin içinde.
Hı hı.
Minare gibi üstad. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, adını şu anda hatırlamadım. Zeyd diye bir isim var sahabinin, tam lakabıyla bilmiyorum. Evi Medine'de en yüksek ev olduğu için mescidin etrafında onun balkonuna çıkıp ezan okurmuş Bilal.
Evet.
Minare 100 sene sonrasının Emevilerin icadı.
Hı hı.
Yani Emevi döneminde minare diye bir kurum çıktı diyelim, bir yapı çıktı.
Evet.
Minareyi bidat mı kabul edeceğiz?
İşte şu, yani çok muazzam bir örnek bu hocam. Amaç ezan mı? Ezan.
Evet.
Ezanın amacı ne? İnsanları namazdan haberdar etmek. Burada eğer daha fazla insana ulaştırabilirsen amaca daha fazla hizmet etmiş olur. Yani illa minare olacak, minarenin de ölçüsü şu olacak. Bu olmamalı yani.
Ala külli hal, tasavvufu ithal görmek yabaniliktir.
Hı hı.
Ya yanlış bir şey bu. Fakat bu ümmetin zekat diye bir ibadeti var. Değil mi?
Hı hı.
Cihat diye bir ibadeti var.
Hı hı.
Sadaka, infak diye bir ibadeti var. Bunlar hiç suistimal edilmedi mi?
Edilmez mi?
Mesela kız vermedi filan halifeye filanca diye Fatimilerden biri cihat ordusu kurup öbür yere ordu göndermedi mi? Cihat mukaddes bir kelime olan cihadı kullanmadı mı bunlar?
Mukaddes olan her şey istismar edilir.
Ha, çok güzel.
Sağlık edilmiyor mu yani mesela?
Sağlık da ediliyor. İnsan suistimal ediliyor.
Tabii.
Dolayısıyla piyasası olan bir şeyde suistimal mümkündür. Tasavvuf insani ilişkilerde en kalbe yakın noktadan aktif olan bir sistem.
Hı hı.
Gönüllere giriyorsun, gönüllerden mesaj alıyorsun. Babasına selam vermeyen biri senin elini ayağını öpmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bir kişi, 100 kişi öpüyor, elini öpüyor. Bu 1200 senelik dönem içerisinde tasavvufun, tarikatın bu başta ve şu andaki konumunu söyledikten sonra biz suistimal edildiğini inkar edemeyiz. Bu suistimal bir, tasavvufa ehil olan ve olmayan herkesin babadan oğula intikal eden bir mantıkla menfaatleri koparmamak için yaptığı bir iş olarak suistimal edilmiş. Ama tasavvuf suistimal demek değildir.
Tabii.
Tasavvufun içinde dinde ediliyor.
Yani dinin kendisi de istismar ediliyor icabında. Evet.
Siyasetçiler dini istismar etmiyor mu?
Ettiler yıllar boyu, asırlar boyu edildi yani.
Vakıf kuranlardan bir kısmı dini istismar etmiyor mu?
Ediyor.
Ediyor.
Dediniz ya zekat müessesesi ediliyor. Hac edilmiyor mu?
Hac edilmiyor mu? Evet.
Ediliyor.
Suudi Arabistan hac sayesinde gayrimeşru bir nesebi olduğu halde meşrulaşmıyor mu?
Evet.
Sırf Mekke, Medine ve hac hürmetine Suudi Arabistan'ı da güya bir İslam devleti kabul etmiyor muyuz biz?
Evet.
Dolayısıyla doğal olarak bir istismar ifrazatı var tasavvufun etrafında birikmiş.
Hı
Birincisi maddi sömürü, koltuk kullanımı açısından var. Bir.
hı.
İki, tasavvuf İslam'a insan toplama ve bu toplanmışlara kalite kazandırma adıdır.
Evet.
Balkanlara İslam neyle gitti?
Tarik aynen öyle hocam.
Tasavvufla gitti.
Anadolu'dan daha fazla tekke var orada.
Güzel. Dışarıdan nüfus getiriyor.
Hı hı.
İçeride de ne yapıyor? Hayatın yıpratmasına karşı canlı tutuyor Müslümanı.
Evet, çok güzel.
Canlı tutuyor. Tasavvufun özü bu. Sonraları ne oldu? Bu istismarın sonuçlarından biri olarak tasavvuf ya benimdir ya yoktur kibrine bulaştı. Asla bizden değilse yoktur. Ya bir kere la ilahe illallah de kulun kölen olayım diye yalvaran dervişler Balkanlara gitti. Bin kere la ilahe illallah desen de sen bizden değilsin diyen sapıkları getirdi. Ama tasavvufun bütünü bu değil. Bunu 10 kere vurgulayalım. Bu değil tasavvuf.
Evet.
Bundan geçimini sağlayanlar.
Hı hı.